Hiç ebeveynlerinizin ebeveyniymiş gibi hissettiğiniz oldu mu? Sanki onlar çocuk ve siz onlara bakım veriyormuşsunuz gibi. Ya da belki de çocukluğunuzdan beri deneyimlediğiniz bir durumdur bu. Annenizle babanız kavga eder. Siz küçücük bir çocuk olmanıza rağmen bir yetişkin gibi onların arasına girersiniz ve onların kavgasını sonlandırırsınız. Annenizin bir derdi vardır, çok üzgündür. Siz bir çocuk olarak "Boşver anne, üzülme. Geledi şunu yapalım." diyerek onun üzüntüsünü yatıştırırsınız ve bunu hatta bir görev gibi üstlenirsiniz. Belki bir yetişkin olarak şu anda kendi hayatınıza bakmak ve hayatınıza devam etmekle ilgili zorlantılar yaşıyorsunuzdur. Çünkü kendinizi sürekli suçlu hissediyorsunuzdur. Belki bir çocuk, bir ergen, bir yetişkin olarak e, yaşınızın gerektirdiği şeyleri yaptığınız için, mesela okuldan sonra arkadaşlarınızla buluştuğunuz için, belki e, sevgilinizle vakit geçirdiğiniz için, belki Seyahat etmek istediğiniz için kendinizi suçlu hissediyorsunuzdur. Çünkü evde anneniz ya da babanız yalnızdır. Ve onların arkadaşı gibi hissettiğiniz için onları yalnız bırakıp kendi hayatınıza bakamıyorsunuzdur. Bu bölüm eğer deneyimlediğiniz şeyler bunlarsa çocuklukta duygusal ensest denilen bir durumu yaşamış olabilirsiniz. Duygusal ensest denilen bu kavram neyi ifade eder? Anlamı nedir? Peki bizim hayatımızı bence çok önemli bir şekilde etkiliyor. Eğer bunu yaşadıysanız nasıl etkiliyor? çocuklukta ve bugün yetişkinlikte. Bu bölüm bunların hepsini konuşalım. Bu sorulara cevap bulalım istiyorum. Aynı zamanda bundan da nasıl kurtulunur? Bu artık nasıl değiştirilir? Bundan konuşalım istiyorum. Duygusal ensest konusu çok araştırılmış bir konuda değil bu arada maalesef. Literatür bu konuda çok yeterli değil ama normalde hani hep şey derim ya ben videolarda bahsederken duyuyorsunuzdur. Bu konuda Türkçe kaynak yetersiz. Bu konuda Türkçe araştırma yok. Bu terim daha Türkçeleştirilmemiş vesaire derim ama bunun aksine bu konuda bir ölçek geliştirilmiş ve hatta benim bildiğim sanırım bu konudaki tek ölçek. Başka var mı bilmiyorum varsa lütfen siz de yazın. Ve bu ölçek aslında iki Türk araştırmacı tarafından geliştirilmiş. Elif Çimşir ve Ramazan Akdoğan tarafından çocukluk çağı duygusal ensest ölçeği geliştirilmiş. 12 maddelik bir ölçek geliştirmişler. Ölçeğin maddelerini bölümün sonunda söyleyeceğim. Tek tek sıralayacağım. Böylece de aslında birazcık daha fikir sahibi olabilirsiniz? Duygusal ensest nedir ve bu ölçektekiler sizin yaşadığınız şeyler mi? Benzer şeyler mi? Ama bu tabii ki şey demek değil yani bir tanı koymak gibi bir durum değil. Çünkü böyle bir e, duygusal duygusal ile ilgili bir tanı kriter de yok. Sadece bir fikir sahibi olabilmek için, entelektüel olarak bir bilgi sahibi olabilmek için önemli olur. Bölüme geçmeden önce eğer bu benimle tanıştığınız ilk videomsa Hoş geldiniz. Ben Merve Boşu Büyük Uzman Klinik Psikoloğum. Burada ve e, Terapist Koltuğu isimli podcast kanalımda yayınlar yapıyorum. Birbirinden farklı konularda içerikler hazırlıyorum e, bu iki platforma. Eğer beni zaten biliyorsanız tekrar hoş geldiniz. Hadi gelin bu bölümde bu konuyu detaylıca konuşalım. Duygusal ensest kavramı ebeveynlerin çocuklarına bir eş... Bir terapist bir arkadaş gibi davranarak kendi duygusal ihtiyaçlarını o çocuklardan, çocuklarından karşılaması durumudur. Buradaki bu kavram hiçbir şekilde cinsel bir ilişkiyi e, ifade etmiyor. Aksine burada duygusal olarak uygun olmayan bir sınırın var olduğu bir ilişkiyi temsil ediyor, ifade ediyor. Çünkü duygusal açıdan bazı sınırları aşan ve bir ebeveyn ve çocuk arasında olmaması gereken bir durumdur bu bahsettiğim durumlar. Bu tarz bir ilişkide çocuk sürekli olarak ebeveyninin yani duygusal ihtiyaçlarını karşılama yükünü yüklenir ebeveynleri tarafından ve bu yükün altında ezilir. Çünkü çocuğun böyle bir kapasitesi yoktur. Ama aynı zamanda ebeveynin de belli ki böyle bir kapasitesi yoktur ve bu sebeple de aslında çocuğa yaslanmaya başlar. Çocuğu duygusal olarak bir kaynak olarak görmeye başlar ve belli ihtiyaçlarını da bu kaynaktan gidermeye başlar. Çocuk zaten belli açıdan çok kısıtlı kapasiteye ve kısıtlı kaynaklara sahip bir canlı. Yaşımız ilerledikçe bu kaynaklarımız artar, kapasitemiz de artar. Fakat çocukken henüz bunlara sahip olabilecek yetkinliğimiz yoktur. Hele ki bir ebeveyne yetişkinlik yapmak, onun duygusal sorumluluklarını almak gibi şeyler bir çocuk için çok yaralayıcıdır ve onun gelişimsel olarak e, bazı problemler yaşamasına sebep olur. Bu tarz ilişkilerde neler olur? Yani acaba ben duygusal ensest mi yaşadım diye bir soru varsa kafanızda bunu anlamınıza yardımcı olabilecek ve bakabileceğimiz şeylerden bir tanesi şudur. Ebeveynleşme durumu. Ebeveyninizin ebeveyni olma durumu. Mesela anneniz işten gelir, siz küçük bir çocuksunuzdur. Annenizin yorgun olduğunu fark edersiniz ve onu mutlu etmek için e, odanızı toplarsınız, yemekleri yaparsınız ya da kardeşinize bakarsınız. Bunu dolaylı yoldan veya doğrudan ebeveynlerinizden öğrenmiş olabilirsiniz. Mesela dolaylı yoldan ebeveyninizin, e, bak beni üzme, ben böyle ben böyle bir çocuk istemiyorum. Bak beni üzme, ben çok üzülüyorum, anneni çok üzüyorsun. Böyle yaparsan olmaz, annene yük olma. E, bana yardımcı ol, benim birazcık işlerimi kolaylaştır. Kardeşine bak, sen de büyüdün artık, sen de bir şeyleri yapabilirsin. Diyerek doğrudan aslında bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Dolaylı yoldan da şunu fark edersiniz belki karşınızda sizin duygusal ihtiyaçlarınızı karşılayacak birisi yok, bir anne veya baba yok. O kişi belki depresyonda olabilir, belki başka türlü çeşitli duygusal, mental problemler yaşıyor olabilir ve bundan kaynaklı çok mutsuz, çok üzgün ve çok bitkin ya da sürekli öfkeli birisini görüyor olabilirsiniz karşınıza ve bu çocuk için çok yıpratıcı bir şey. Ve böyle bir ebeveynle kalmak yerine yaptığınız küçük şeylerin karşınızdakini annenizi ya da babanızı mutlu ettiğini ve onların size karşı ilgisini değiştirdiğini keşfetmiş olabilirsiniz. Bu durumda da mesela işte mutfağa toplamak, annenize yardımcı olmak, annenizin işle ilgili anlattığı problemlerde bir şeyler söylemek, onun yüzünü güldürdüğünü fark ettiğinizde o zaman bunu bir görev olarak üstlenip yapmaya devam edebilirsiniz. Buradaki önemli bir nokta şudur. Ebeveynin bunu yakalayıp bunu engel olması gerekir. Çocuğa alan tanıması gerekir. Çocuğu bu görevle görevlendirmemesi gerekir. Ama orada dediğim gibi ebeveyn çeşitli açılardan eksik, yetersiz kaldığı için aslında çocuğu bu anlamda ihmal etmiş olur ve çocuğun bu ihtiyaçlarını göremez. Aslında bu anlamda çocuktan e, duygusal olarak faydalanmaya başlar. Bunun en basit göstergesi şö şöyle bir şey olabilir: Ebeveyn hiç de anlatılmayacak şeyleri çocuğa anlatıyor olabilir. İşte iş hayatında yaşadığı zorluklardan bahsediyor olabilir ve çocuk bunu dinleme görevini üstlenmiş olur. Bakın bu da e, çocuğun ebeveyn rolünü üstlendiğinin bir göstergesidir. Aynı şekilde çocuk belki e, annesinin anlattığı başka problemleri dinler. Bu birçoğumuzun hayatında olur, değil mi? Annelerimiz e, evliliklerinde yaşadıkları problemleri anlatırlar ve biz bunu dinlemek ve ya da annemize destek olmak zorunda hissederiz. Ama bu bir çocuğun destek olabileceği bir durum değildir. Çocuk bu bu anlatıların altında bu dertlerin altında bunları dinleyerek çok fazla bir şekilde ezilir ve küçülür. Çocuk zaten annesine yardımcı olabilecek bir kapasitesi olmadığı için çaresizlik hisseder. Elinden hiçbir şey gelmez ve annesi de çaresiz gördüğü için çok zor bir durumda, çok güvensiz ve desteksiz kalmış olur. Buna ek olarak nasıl bu durumu yaşamış olabilirsiniz? Buna ek olarak duygusal ensest yaşadığınızın bir diğer göstergesi de aslında finansal olarak ebeveynlerinize destek olmaya çalışmaktır. Bakın bu yine bir çocuğun yüklenemeyeceği bir görev. Bizim paramız yok biz çok zor durumdayız. Baksana bir tane kitap aldık ama bu kitabın şimdi çok iyi sahip çıkmalısın bu kitaba. Bu kitaba vereceğin en ufak bir zararın, bizim bu kadar çalışmamızın yok edilmesi anlamına geldiğini biliyor musun? Eğer bunu yaparsan annem ve baban ne kadar üzülür, ne kadar zorlanır. Biz ne kadar zorlanıyoruz o parayı kazanırken sen biliyor musun? Diyerek çocuğu bu yükün altında ezmek onun e, duygusal olarak e, hiç taşıyamayacağı bir yükü ona vermektir. O da finansal olarak ebeveynlerine destek olma yüküdür. Çocuğa bir kitap aldınız, çocuğa bir oyuncak aldınız, çocuğa bir şey aldınız. Çocuk oynayabilir ve kırabilir öyle değil mi? Çocuk e, defterini çizebilir, karalayabilir. Çocuk bir oyuncağını atabilir, kırabilir. Çocuk bu, çocuklar bunu yapar. E, bir çocuğu disipline etmekle onun üzerine böylesine büyük bir duygusal yük yüklemek arasında çok büyük fark vardır. Yani çocuk bir oyuncağını attı kırdı diye onun karşınıza alıp bizim paramız yok biz fakiriz bizim ne kadar zorlandığımızı görüyorsun baban para kazanmak için senin için sabahlara kadar çalışıyor ve sen oyuncağını attın bunu yapamazsın diyerek çocuktan finansal olarak bir şeyleri yönetmesini beklemek tekrar ediyorum ebeveynlikten bir nevi istifa etmek ve çocuğa belli görevleri yüklemek demektir çocuğun da belli davranışlarının belli sonuçları olduğunu ona söylemek, ona anlatmak, ona belli sorumluluklar yüklemek başka bir şeydir. Bu bahsettiğim durum başka bir şeydir. Çocuğa sağlıklı sınırlar koymalısınız. Çocuğa sağlıklı bir şekilde disipline etmelisiniz. Bunu öğretmelisiniz. Çocuğun sınırlara da ihtiyacı vardır. Ama bunun yolu ona dediğim gibi suçlu hissettirmek, onu vicdan azabı çektirmek demek değildir. Çünkü çocuk böyle bir durum altında kendini çok ama çok suçlu hisseder ve yetersiz de hisseder. Böyle bir durum karşısında çocuk ne yapmaya başlar? Her en ufak bir ihtiyacında parayı düşünmeye başlayabilir. Bakın küçücük bir çocuk sürekli olarak bizim paramız yok, ben onu alamam, ben bunu isteyemem, buna paramız yetmez, yemek mi, şeker mi? Paramız yok gibi şeyleri düşünüyorsa ve bunun hesabını yapmaya başlıyorsa orada bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Yine burada sağlıklı sınırların yoksunluğu söz konusudur. Ebeveyn ve çocuk arasında belli sınır, sağlıklı sınırları aşan bir durum söz konusudur ve olmaması gereken bir ilişki var demektir. Parayı yönetecek olan kişi, gelir gider dengesini yapacak olan kişi... Bunun hesabını neye harcanacak, neye harcanmayacak bunun hesabını yapması gereken kişi evdeki yetişkinlerdir. Evdeki çocuklar değil. Çocuktan akıl almaya çalışmak. Ya şöyle şöyle bir şey oldu sence ne yapayım? Ya işte o 7-8 yaşında bir çocuk karşınıza alıp biz babanla boşanmayı düşünüyoruz. Sence boşanmalı mıyız? Boşanmamalı mıyız diye sormak mesela. Yine bir çocuğun kararını veremeyeceği ve onun onun sorumluluğu değil. Bu ikinizin ilişkisi, annenin ve babanın ilişkisi ve kararını vermesi gereken kişi anne ve babadır. Burada çocuğa Aa, biz seni düşünüyoruz demek de değildir bu. Çocuğa kendi taşıyamadığınız duygusal yükleri yüklemektir. Bir başka duygusal e, enses yaşamış olabileceğinizin göstergesi de ebeveynlerden birinin sizden çok özel beklentilerinin olması. Yani o ebeveyniniz, belki anneniz diyelim ki olsun, anneniz sürekli gözünüzün içine bakar ve sanki sürekli onu mutlu etmeniz gerekiyormuş gibi davranır ve yaşar. Diğer ebeveyninize karşı taraf tutmanızı ister. Onun tarafını tutmanızı ister. Babana karşı böyle söyledin. Sen babana karşı niye bunu söylemedin benimle ilgili? Benim neden çok yorulduğumu söylemiyorsun babana? Babanın bana neden haksızlık yaptığını söylemiyorsun? Git babana annemi mutlu etmelisin de. Git anneme Do, git babana de ki anneme doğum gününde bir şey yapalım onun için özel bir şeyler yapalım. Git babana şunun ne kadar yanlış olduğunu söyle. Baban sana böyle söylediğinde ne cevap verdin? Beni korudun mu? Aferin. Böyle annenin yanında olmasın işte. Diyerek taraf tutmasını beklemek de çocuğu duygusal olarak istismar etmektir. Onun duygusal olarak sizin taşıyamadığınız şeyleri ona yükleyerek onu bir kaynak olarak, onu bir kaynak haline getirmektir. Başka herhangi bir ilişkide o sizin koruyucunuz olamaz. Bir çocuk, bir ebeveynin koruyucusu olamaz. Ona böyle bir rol atfetmek gerçekten çok büyük bir yük. Yani bir çocuğun kamburu çıkmasına sebep olur duygusal olarak. Mesela arkadaşları arasında da bir seçim yapmasını beklemek. Aa sen arkadaşlarını seviyorsun tabii. Beni sevmiyor musun? Ya da mesela diyelim ki bir çocuğunuz işte ergenliğe geldi. Ondan bir partner gibi bazı beklentilere girmek. Aa işte o kızı mı daha çok seviyorsun yoksa anneni mi daha çok seviyorsun? Nasıl yani o kızla buluşmaya mı gideceksin yoksa annenin yanında mı duracaksın? Demek ki sen anneni evde otururken yalnız bırakacaksın bu özel günde, yılbaşında, bu bayramda ve onunla buluşmaya mı gideceksin, gezmeye mi gideceksin? Arkadaşlarını mı tercih edeceksin? Tabii bizimle hafta sonunu geçirme, sen arkadaşlarınla buluşmayı tercih et. Gibi şeyler de yine aynı şekilde ebeveynin çocuğu başka bir role koyduğunun bir göstergesidir. Çocuklar ebeveynin arkadaşı değildir. Bu o kadar yaygın bir şey ki, yani özellikle e, son y jenerasyonunun kendi çocuklarına çok uyguladığı bir şey. E, ben arkadaşımı doğurdum, o benim en yakın arkadaşım. Çocuklarınız sizin en yakın arkadaşınız değil, çocuklarınızın arkadaşa değil bir ebeveyne ihtiyacı var ve bir çocuktan arkadaş beklentisi yaratmak, yani bir çocuğu arkadaş e, yerine koymak, e, bütün dinamikleri sarsan ve e, çocuğun e, sizden alacaklı olduğu değil de sizin çocuktan alacaklı olduğunuz bir noktaya gelmesine sebep olur. Ve bu gibi durumlar karşısında yetişkin olduğunuzda ya da sadece yetişkin olduğunuzda da değil ergenlikte de bir çocuk olarak bunları tercih etmeye başladığınızı görebilirsiniz. Mesela işte arkadaşlarınız okul çıkışı bir yerde bir şeyler yapacaklar. Siz annenizi düşünüp evdeki babanızı düşünüp e kuşukoş eve gitmek isteyebilirsiniz. Mesela o sırada anneniz belki hiçbir şey söylemez ama bu öyle bir gelişmiştir ki dolaylı yoldan öyle bir gelişmiştir ki ve ebeveyniniz bunca zaman size öylesine yaslanmıştır ki siz annem evde çok üzülür. Ben hemen onun yanına gitmeliyim diye vicdan azabı duyarak annenizin yanına gidersiniz. Özel bir günde arkadaşlarınızla bir kutlama yaptığınızda, beraber onlarla vakit geçirdiğinizde, mutlu olduğunuzda hemen vicdan azabı duymaya başlarsınız. Annem bunları yapmıyor ki, annem bu kadar mutlu değil ki, annem buraya gitmemişti ki, işte bir restorana gittiniz ama babam hiç böyle bir yere gelmemiştir diyerek vicdan azabı çekersiniz. Kendinize bir şey aldınız, güzel bir gömlek aldınız. Annemin hiç böyle gömleği yoktur, annem hiç böyle bir gömlek giymemiştir diyerek vicdan azabı duymak ve belki aynısını onu almak. Hatta belki kendinize harcayacağınızdan daha çok parayı, zamanı ebeveynlerinize harcamak durumu da olabilir. Ya da mesela işte sürekli e, anneme, babama çok güzel bir hayat yaşatamadım diyerek kayıflanmak. Kardeşlerime çok iyi Yani şöyle idealleriniz varsa ben bir gün çok para kazanacağım, çok başarılı olacağım ve işte anneme babama işte ev alacağım, araba alacağım, onları şuralara seyahatlere götüreceğim. Yani bütün amacınız bu hale geldiyse, orada gerçekten ebeveyninizin ebeveyni haline gelmişsiniz demektir. Burada bazı duygusal sınırlar aşılmış demektir. Ebeveynleriniz artık bir çocuk, e, duygusal ve birçok açıdan bakıma ve yardıma muhtaç insanlar olarak görmeye başlamışsınız demektir. Ve burası gerçekten tehlikeli olabilecek bir yer. Kendi hayatınıza bakamaz hale bileceğiniz bir durum. Öyle ki evlenseniz bile kendi ailenizden çok yeni oluşturduğunuz çekirdek ailenizden çok kök ailenizi düşünüp onlara daha fazla yatırım yapabilirsiniz. Bu çekirdek ailenizde sorun yaratabilir. Çocuğunuza ve eşinize yeterince vakit ayırmamaya başlarsınız. Böyle olunca da burada problemler yaşarsınız ve artık kendi ailenizin de dağılmasına sebep olur. Ve bence bir diğer önemli işaret de ebeveynlerin çocuklara bazı sırları paylaşıp o sırları tutmasını beklemek. Mesela işte Anne diyelim ki ya da baba, e, baba olsun bu. E, anne, anne örneğini çok verdim. Baba işte der ki mesela çocuğunu kenara çekip e, biliyor musun ben işte borç aldım. Bizim borcumuz var. Ben borç altına girdim. Kredi çektim. Ama annenin haberi yok. Sakın nasıl söyleyeceğimizi de bilmiyorum der. Şimdi çocuğa böyle bir sır verip ve bunu sakla. Bunu kimseye söyleme demek. Gerçekten o çocuğun böyle hani ne yapacağım yani An annemle benim başka bir ilişkim var ve samimi bir ilişki kurmak istiyorum ama babam şimdi bana bir sır verdi ve ben bildiğim şeyi annemden saklayacağım. Belki annem bir bir şey söylüyor babamla kavga ediyor bu konuda işte bu kadar para nereye gidiyor diyor bir şeyler oluyor evde ben de biliyorum bir çocuk olarak babam kredi çekti bana söylemişti o paralar aslında oraya gidiyor ama anneme söyleyemiyorum belki annem aynı zamanda dert yanıyor geliyor bana anlatıyor ya bu ne kadar büyük bir sıkışmışlık içerisine koymaktır çocuğu çocuklar sizin sırdaşınız değil onlarla başkalarıyla paylaşamayacağınız şeyleri paylaşıp bunu tut bunu kimseye söyleme ailemiz arasında bunları şu yaşananları şununla paylaşma demek ondan sizin problemlerinizi çözmesini Beklemek işte eşinizle kavga ettiniz gidip çocuğunuzu aldım. Sence de destek beklemek, onay beklemek. Sence de doğru yapmadım mı? Sence de ben çok iyi bir anneyim öyle değil mi? Ben çok iyiyim, çok iyi bir babayım öyle değil mi? Bak senin her istediğini yapıyorum değil mi? Gibi çocuğu düşünmeden sadece kendi ihtiyaçlarınız için çocuğu bir araç haline getirmektir ve buradaki ilişki gerçekten hiç ama hiç olmaması gereken ve sınırları aşan sağlıksız bir yere giden bir ilişkidir. Ee, burada bunu her ebeveyn biliyor ve isteyerek yapıyor anlamına kesinlikle gelmiyor bu. Bazı ebeveynler bunun hiç farkında değil. Ee, bunun çoğunlukla sebebi bunu yapan ebeveynin kendi duygusal ihtiyaçlarını karşılayacak kaynaklardan yetersiz olması olabilir. Mesela şöyle diyebiliyor birçok insan birçok yetişkin. Evet ben annemle vakit geçirmezsem ama hiç arkadaşı yok ki gerçekten. Olabilir. Gerçekten olabilir. Ama bu başka bir şey. Bu başka bir konu. Sizin bu sorumluluğu almanız başka bir şey. O ebeveynin kendi hayatını kurması gerekli. Bir yetişkinse arkadaş çevresini kurmak, bir arkadaş oluşturmak ve bu hayatı kurmak gerekli. Bugüne kadar kurmadıysa bunun sorumlusu çocuk değildir. Tekrar ediyorum. Karşınızdaki kişi bir yetişkinse bunun sorumluluğunu alması gereken kişi o yetişkindir. Burada önemli olan nokta çocuğun çocuk olduğunu hatırlamak ya da bir yetişkinseniz bunları yaşamış bir yetişkinseniz çocukken bunları yaşadıysanız hiçbir zaman böyle bir göreviniz yoktu. Bunu bilmek önemli. Son olarak eklemek istediğim bir belirti daha var. O da şu, ebeveynlerin yolunda hayatında yolunda gitmeyen şeyler için ekstra sorumluluk almak. Mesela diyelim ki bir ebeveyniniz Alkol bağımlısı işte onun alkol almaması için ekstra çaba göstermek. Ya işte ben onun dikkatini dağıtayım o alkol almayı unutur. Ben ona diyeyim ki ya baba ben senin hiç alkol almanı istemiyorum. Anne ben senin hiç bunu içmeni istemiyorum diyeyim. Ben o çocukluğumu belki masumiyetimi kullanayım ona yalvarayım yakarayım o zaman belki kullanmaz diyerek onu yönetmeye çalışmak. Ya da mesela aldı eyvah şimdi problem çıkacak tartışma olacak ben bunu şöyle yönetmeye çalışayım. Babamı alayım biraz evden uzaklaştırayım. Annemi alayım birazcık evden uzaklaştırayım. Ya da işte e, annem mesela işte şimdi çok üzülür şunun için o zaman ben ne yapayım hiç anlaşılmasın bir durum var o durumun hiç yaşanmaması için ben elimden geleni yapayım diyerek ebeveynin hayatını kolaylaştırmaya çalışmak. Yetişkin olduğunuzda da bunu şöyle fark edebilirsiniz. E, ya işte anne sen birazcık problem yaşıyorsun e, bence... E, şeye gitmelisin, terapi almalısın, kesinlikle terapi almalısın. Bak şu kitapları okumalısın anne, şu kitapları okumalısın baba. Bak görüyor musun çok faydalı, şu videoyu izlesene. Bak şöyle bir terapist varmış, senin için arayayım mı, götüreyim. Gidersiniz terapistle siz konuşursunuz. Babamın gerçekten çok ihtiyacı var. Bir insanın hayatında ondan fazla, o insanın hayatı için ondan fazla... Ee, şey yapıyorsanız ondan fazla sorumluluk alıyorsanız burada bir problem var demektir. Karşınızdaki kişi bir insanın yani o bahsettiğim insan çocuğunuz değilse o çocuğun sorumluluğunu tabii ki siz alıyorsunuz o da belli bir yaşa kadar ve belli bir seviyede. Çok bence e, zor bir konu. Yani bu enses kelimesini e, bu şeye vermişler ya. Bu enses terimini kullanmışlar ya bu durum için. Bence çok anlatıyor durumu. Yani o aslında çok vurucu bir durum. Duygusal olarak böyle bir şey yaşandığı için hani duygusal çok görünmüyor ya. Görünmediği için gözden kaçırılır. Olabiliyor ama aslında etkisinin ne kadar büyük olduğunu bence bu kelime anlatıyor. Böyle ufaktan bölümün sonuna yaklaşmışken bölümün başında bahsettiğim ölçeğin maddelerinden de e, maddelerini sayacağım 12 maddeyi ondan sonra da ufaktan duracağım. Çocukluk çağı duygusal ensest ölçeği e, maddeleri şunlar. 1. Problemler veya zorluklar çıktığında ebeveynlerinizden daha olgun davranmak zorunda kaldınız. 2. Ebeveynleriniz romantik sorunlar yaşadığında kendinize onlara tavsiye verirken buldunuz. 3. Ebeveynleriniz tartıştığında bir taraf tutmak ya da taraf tutmanızın beklenmesi ve onlardan birini savunmak zorunda kaldınız. 4. Ebeveynleriniz tartıştığında araya girip sorunu çözmelerine yardımcı olmak zorunda kaldınız. 5. Ebeveynleriniz duygusal sıkıntılarını hafifletmek için bir partner veya başka bir yetişkin yerine size yöneldi. 6. Diğer ebeveynle yaşanan bir tartışma veya çatışmanın ardından ebeveynleriniz size rahatlama ve destek için yöneldi. 7. Aile içi uyumu korumak için çocukluk döneminde yaşınıza uygun olmayan sorumluluklar üstlendiniz. 8. Çocukluğunuzu tam anlamıyla Ile yaşayamamış olduğunuzu fark ettiniz. 9. Ebeveynlerinizin ihtiyaçları sizin ihtiyaçlarınızın önüne geçti. 10. Arkadaşlarınızın ebeveynleriyle olan ilişkilerini kıskandınız. 11. Ebeveynlerinize daha iyi destek olabilmek için yaşıtlarınıza göre daha erken olgunlaşmak veya büyümek zorunda olduğunuzu anladınız. Ve 12. Ebeveynleriniz için ev işleri ilgili sorumlulukları üstlenmek veya bunları yönetmek zorunda kaldınız. Ölçeğin bu maddelerini İngilizce çevirdim. İngilizce bir kaynak olarak buldum. İngilizceden Türkçeye çevirdim. Türkçeye uyarlanmış hali ya da Türkçe orijinal hali mi emin değilim. Aşağı yukarı değişiklik gösterebilir maddelerin cümlelerinde. Çünkü dediğim gibi Türkçe halini bulmadım. İngilizcesinden çevirdim. Şimdi burada ufaktan duracağım. Bu konuyla ilgili bunu fark ettik. Ne yapabiliriz konusunu soracağınızı çok iyi biliyorum. Ama bu çok geniş kapsamlı bir konu. Öncelikle bunu fark etmek önemli olan noktalardan bir tanesi. İkincisi de aslında bu sorumluluğu reddetmek önemli noktalar bir tanesi. Hani bölümün içerisinde söyledim aslında birçok noktadan. Bu sizin sorumluluğunuz değil. Bunu fark etmek ve ufak ufak o sorumluluğu reddetmek. Yani e, şu anda bir yetişkinseniz, bunu yaşamış bir yetişkinseniz geldiğiniz noktada e, bütün bu durumları sorgusuz sualsiz yaparken buluyor olabilirsiniz kendinizi. Birçok fedakarlığı zaten hali hazırda yapıyorken bulabilirsiniz. E, o yüzden bunu değiştirecek olan kişi de sizsiniz. Evet çocuklukta maalesef bu sizin e, hür iradenizle başınıza gelen yaşadığınız bir şey değildi. Ama artık yetiştirdiğiniz bunun sorumluluğunu alacak kişi. Sizsiniz ve burada o sorumlulukları ufak ufak almayı bırakarak e, ebeveyninizi de bir yetişkin olarak görmeye başlamak, bir şeylerde suçluluk duymaya başladığınızda o suçlulukla kalabilmek. Ya, suçlu hissediyorum. Atıyorum bu bluzu giydiğim için ve aldığım için ama kendimi rahatlatmak için gidip aynısından anneme bir tane daha almamak mesela. Ben bunu hak ediyorum. Annemden bağımsız, annemin giymiş olmasından, giymemiş olmasından bağımsız olarak ben bu bluzu giymeyi hak ediyorum. Neden? Kazandım parasını, çalıştım aldım hoşuma gitti bu kadar başka hiçbir şey olmasına gerek yok annemle hiçbir ilgisi yok bu bluzun iyi bir hayat yaşıyorum çok mutluyum çok güzel bir evliliğim var ama anne babamın hiç güzel bir evliliği yoktu ah onlar da keşke böyle bir 50 kişi bu mutluluğu keşke tadabilselerdi diyerek ben en ufak mutlu bir anımda suçluluk hissediyorsam orada kendimi durdurup bir dakika bunun annemle babamla hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Bu benim hayatım ve şu anda mutlu oluyorum ve sadece bu mutluluğuma odaklanmak istiyorum. Diyerek kendinizi bu ana çekebilmek ve dediğim gibi o suçluluk duygusuyla birazcık baş edebilmek. O suçluluk duygusu gelip geçecek. Bir süre sonra geçecek yani sürekli aynı kalmaz. Bunları yapabilmek önemli ve bence illa birine e, tırnak içinde acıyacaksanız, illa birine üzülecekseniz vicdan azabı çekecekseniz, bence o e, çocukluğunuzu gözünüzün önüne getirin ve bütün hayatınız ve çocukluğunuz boyunca sürekli bir ebeveynlik yapmak zorunda kaldığınız bir durum içerisindeyseniz, e, o, o o çocuğa üzülün. E, bence orada esas bu durumdan zararlı çıkan kişi o. Bu arada şöyle bir araştırma geldi aklıma: çocukluğunda çabuk yetişkin olmak zorunda kalan çocuklar, daha yetişkin davranmak zorunda kalan çeşitli duygusal destekten mahrum kalarak. Fiziksel ya da duygusal işte e, belki hani ebeveynsiz büyümüş de olabilirler ama aynı zamanda var olan ebeveynlerinin hiçbir duygusal desteği de olmamış olabilir. Beyinleri çok daha çabuk gelişiyor ve bir yetişkin gibi oluşuyor. Mesela işte atıyorum daha çocukluğun başındaysa bir ergen beyin yapısına sahip olabiliyorlar ve ilerleyen dönemde anksiyete ve depresyona daha meyilli oluyor bu çocuklar. Yani bu durumun olumsuzluğunu yaşayan, olumsuz sonucu yaşayan kişiler e, çocuklukta ve yetişkinlikte sizsiniz. O yüzden e, dediğim gibi illa birini üzülecekseniz o noktada çocukluğunuz aklınıza getirebilirsiniz. Belki bir çocukluk fotoğrafınızı elinize alıp bakabilirsiniz. Ona şefkat gösterebilirsiniz. Dediğim gibi zor bir konu. O yüzden e, lütfen aşağıda yorumlar kısmını yazın. Çok da konuşulan bir konu değil aslında. E, ve birbirimizin ve birbirimizin tecrübelerinden faydalanalım. Bu Buraları duymak size nasıl hissettirdi? Ben bunları paylaşırken bunları fark etmek bildiğiniz, fark ettiğiniz şeyler miydi? değilse şu an fark etmek nasıl geldi sizin için bunu çözmek için uğraştığınız bir şeyler var mıydı yorumlarda paylaşırsanız orada konuşalım Şimdilik benden bu kadar abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın Bu arada Instagram'da da çok aktifim özellikle hikayelerde bana gelen yorumları paylaşıyorum soruları paylaşıyorum soru cevap da yapıyoruz orada çok o yüzden oradan da takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz Şimdilik benden bu kadar bir sonraki bölümde görüşmek üzere Kendinize çok ama çok iyi bakın